Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün kahvaltı hazırlıyoruz. Bir adet soğanınız varsa, büyük bir adet, gördüğünüz gibi ne yaptık? Soğanımızı soyduk, temiz yıkadık. Küp küp doğradık. 2 adet kapya içine aldık. Bir fincan, küçük fincan kadar, kahve fincanı kadar yağımızı aldık. Gördüğünüz gibi kapağını kapatıp yağından, buharından kavuruyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de 2 adet kül biberimiz var. Yeşil. Bir tane de Charleston biberimiz var. Şimdi bunları da küçük küçük doğrayalım. Çekirdekleri varsa alalım. Gördüğünüz gibi bunları da küp küp doğrayalım. Çünkü çabuk çabuk anlatıyorum. Video uzun oluyor. Bunları da ekleyeceğiz. Bunları da ekledikten sonra biraz kapağını kapatacağız. Fazla biraz çevireceğiz. Fazla erimesin. Biberler fazla erimesine gerek yok. Daha canlı dursun. Güzel bir kahvaltı oluyor. Ne yapıyoruz? Şimdi biberlerimizi de ekledik. Evet. Kapağını kapatacağız. Biraz daha pişsin arkadaşlar. Fazla biberleri erimesin. Ne yapıyoruz? Burada da kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirimizi de üzerine alacağız. Sonra maydanozumuzu ekleyeceğiz. Tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi ekledikten sonra videomuz tamamlanacak.